Davasından da sıra dışı bir karar çıktı. Hemen anlatayım sizlere. 2 yıllık eşini ve çocuğunu terk edip eski sevgilisiyle kaçan koca düğün takılarını da yanında götürmüştü. İşte yıllarca arayıp sormadığı eşine boşanma davasını açınca mahkeme tazminat ödemesine karar verdiği o kaçak kocanın maaşına haciz koydurdu.
Eşini eski sevgilisiyle aldattı. Düğün takılarını alıp yasak aşkıyla şehri terk etti. Boşanma davası açtığı karısı bunun bedelini ağır ödetti.
Maaşına haciz koydu. Ödemeler hem maaşından hem de banka hesabından gelecek.
Çift 2 yıllık evliydi. Hatta bir de çocukları oldu. Erkek eş unutamadığı eski sevgilisiyle yeni bir hayat kurmak için ikisini de terk etti.
Burada zina olduğunu, sadakatsiz davranışlar olduğunu zaten diğer eski sevgiliyle kaçtıktan sonra iki çocukları dünyaya geliyor. Zaten tamamen sadakatsiz davranışının kanıtı olarak karşımıza çıkıyor. Bunların hepsini zaten belgeledik.
Üstüne üstlük evliyken bütün birikimleri, paraları alıp kaçtı. 10 yıldır kendisinden haber alınamadı.
Eski sevgilisinin üzerine bir dükkan açarak iş kurdu ve onun yanında sigortalı olarak çalışmaya başladı. Ve burada aslında üzerine hiçbir mal edinmemesi tamamen o evliliğini de devam ettirmesinden kaynak. Burada tamamen iyi niyetini göstermeyen bir hareket.
Aldatan kocanın yaptıkları sadece bununla sınırlı kalmadı. Terk ettiği, yüzüstü bıraktığı eşine boşanma davası açtı. Karşı tarafsa bir hamle yaptı. Mahkemeden şok edici bir karar çıktı.
Çifti boşayan mahkeme tam kusurlu bulduğu erkek eşe hiç acımadı.
Boşandılar ancak bedelleri de ağır oldu. 45 bin lira maddi, 40 bin lira manevi olmak üzere bir tazminat ödenmesine karar verdi. Haciz şoku gerçekleşti.
Aldatan ve terk eden koca tazminatı ödemeye yanaşmayınca ikinci bir şok yaşadı.
Tam kusurlu olan erkek eş bu ödemeyi yapmak istemediği için ödemeler hem maaşından hem de banka hesabından gelecek.